Minecraft'ın birinci seri, ay ikinci bölümündeyiz. Gördüğünüz gibi yanımda Yusuf var.
Elmasım yok.
Elmas sıcağı. Hele git lo, elmasım yok diyor.
Tamam. Şöyle iki kılıç. İki kılıç.
Bana da kılıç yap.
İki kılıç tamam. İki balta.
At bana.
İki balta tamam.
Biz biraz arkadaşlar arkadaşlar biz biraz odun e, toplayıp geliyoruz.
Bir, bir sandık.
Arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bugün sizlerle önceki videodan vazgeçtim. Bugün bakın. Bugün zengin Yusuf'u trolleyeceğim. Arkadaşlar. Evinden ne zaman çıkacak ya bu?
Evinden çık.
Evet, eşyaları alalım. Evet arkadaşlar. Bu neden evinden çıkmıyor ya sabahtandır? Gideyim üst kata bakayım. Aa, çıkıyor.
Enes neredesin? Enes.
İşte gittim.
Şu tarlaya gideyim de daha güzel olur.
İşte tarlaya gidiyor arkadaşlar. Tam şans bu. Uh, uh, uh.
Gel lan şuradaki şeye ek. Çabuk yoksa vurayım. Vuruyorum. Tabii zenginim ya. Çok güzel. Zenginler işte böyle yapar. Hadi haydi. Oyalanma lan. Enes, acaba bu Enes nerede? Çok merak ettim. Nerede ya? O da beni merak etmiş. Merak ediyorum.
Geliyor, geliyor, geliyor.
Bir dakika.
Şimdi onu izleyeceğiz arkadaşlar. Orada. Oh ben ne yapsam?
Enes sen misin o?
Selam kardeş.
Selam.
Evine az önce birisi girdi.
Evet, iki tane bakayım.
Köylü girdi.
Gerçek.
Dur dur ben geliyorum. Dur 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 dur. Dur bekle ben geliyorum. Sen yanına bakalım kim ne yapmış artık onu öğrenelim.
Allah Allah, buraya biri tekli sandık koymuş, acaba kim?
Bakın burada bir tek yeni gelmiş ya bu. Bak hele aç. He. <laughs> Nasıl trolledim ama e, e, elmaslarını da çaldı.
Bir dakika geliyorum. Anam Creeper! Creeper! Hayır, sana da vurdum o. Yapma. Evimi buraya geri kapatabilirim. Sıkıntı yok yani. Çok toprağım var. Geri kapatabilirim. <laughs> Şöyle geri kapatayım.
Evet, çok güzel trolledik.
Enes gel bana yardım et. Şu köylüyü ben bir görsem ona yapacağımı biliyorum. Enes bana yardım eder misin?
Creeper mı düştü orasını patlattı?
He.
Ben de diyorum nasıl patladı ya?
Hatta bir tane kömürüm oldu.
Sen sandığı açınca e, şey olmadı mı?
Ne?
E, altında bir yanan bir şey oldu. Patlamadım yani.
He, patladı.
İşte o trolü ben yapmıştım. Hadi ben kaçar.
Yok.
Evimde de bir boku yok artık alamaz.
Enes. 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 Enes bırak beni. Bırak beni.
Şimdi gizli geçitime saklanma zamanı. Kimse beni bulamaz.
Geçe. Şimdi sen görürsün gününü. Geliyorum. Geliyorum oraya. Şimdi bu esnada
Beni bulamaz.
geliyorum oraya. Gel buraya Enes. Acaba nerede? Onu bulduğumda onu öldüreceğim. Nerede acaba? Buralarda olabilir. Aa, şurada biri var. Gördüm. Sen değil mi?
Bulacağım. Ee,
Salak ya. Dibimden geçti.
Burada burada onu gördüm, onu gördüm. Sen buradasın değil mi? Ağacın arkasındaydın, seni gördüm. Görmediğini sandım. Ama ben seni gördüm. He? Burada değil ama. Nasıl? Nasıl olur? Nasıl olur? Nerede acaba? Bak. Niye düştüm be ben? Şimdi nerede acaba? Allah Allah. Hala bunu bulamadım. Acaba nerede? Açıktan da olacağım. Ah. Oradasın. İlerleyeceğim oraya evet. Sana göstereceğim gününü okuma da alayım. Evet. Böyle gireyim. Ben seni öldürüyorum.
Ay. Ben artık Pro Enes'in ikiziyim. Lay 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 lay. Merhaba. Sen de kimsin? Lan ben Pro Enes'in ikiziyim lan.
Ee, benim kaldıracağım sanma pro.
Sekiz liralı. Vurma canım bitti.
Sen bana vurmasın.
Açım zaten. Yemeğin var mı?
Ben de açım ne olur.
Yemeğin var mı kardeş?
Bende yok. Bende yedi tane tarla var.
İster misin?
İsterim.
Gel al.
Evet. Arkadaş olan mı?
Ola hadi. Gece olur.
Ben yemek yiyeyim bari.
Villa yapsak mı la?
Yemek ver bana. Birazcık daha.
Köylüleri trolleyek mi la?
Trollüyor. Onlar beni trollüyor.
E benim kılıcım yok.
Benim burada çantam vardı, görmediniz.
Kılıç almamış. Elmasın var mı?
Sen hepsini almışsın.
Gel sana vereyim. Hani benim odun.
Şurada sadece sandıklar var.
Gel ben sana kılıç vereyim.
Peki peki. Neredesin? Tamam. Seni gördüm pro. Pro geliyorum. Oh.
Gel benim eve.
Sen neredesin? Seni göremiyorum.
Sen yat git evine.
Tamam gece mi oluyor?
He.
E benim patlak evim burası. Patlak burası. Ben nasıl gireyim? Tamam uyuyayım bari.
Gel yat.
Ben uyuyorum. Beni uyandırma, uyuyorum. İş çok güzelmiş ya. Hmm.
Benim kapım açık kaldı.
Hadi uyu.
Uyudum kardeş.
Gece oldu bende ha. Tam gece. Sabah oldu, sabah sabah. Hemen gideyim. Eşyalarımı alayım. Şeyden. E, Pro Enes. Hayır. Buraya düştüm. Kuyuya düştüm.
Geliyorum.
Ay şuraya kır.
Hangi kuyu, neredesin?
Buradayım.
He. Neyse ki.
Enes elimden çekilir misin? Telefonum kapanacak yoksa. Senin yerine zaten karşıda.
Hadi.
Evime girdim ya. Geldim. Ölüyorsun ha.
Oh, teşekkürler.
Bekle ben geleyim.
Burada kaldım. Hadi gel. Atıyorum ha.
Atlama. Salak ya.
Çıkayım.
Gel.
Nerede?
Gel.
Kapı.
Gel.
Bende şu var.
Şşt, gel kılıcını al.
Gel. Benim ok ve yayımı da ver. Nerede? Ha. Ok ve yayımı da ver. Nerede? Efendim anne. Teşekkürler. Hadi gidelim.
Hadi gel madene.
Bir dakika.
Arkadaşlar aslında ben trolldüm. Ben trolldüm arkadaşlar, onu kandırdım. Gel.
Senin ne dediğini duydum.
Nasıl? Ne dedim?
Dedin şimdi trollerim değil. Bak sıkarım. Yapma. Eşyalarıma.
Uhu.
Bu ne be? Bu ne?
Videoyu bir
Ya bu ne? Ay tamam görebiliyorum dünyayı.
maden gördün mü?
Bana kazma da verir. Bende hiç kazma yok.
Ee, maden bulak gidek vereyim.
Acaba ne? Nerede kazma var?
Yemek var mı?
He havuç.
Benim verdiğim yemek.
Sana vereyim.
At.
on iki tane on iki. on iki tane sana, on iki tane bana. Tamam.
At.
Aa.
Basılı tut. Açım hadi.
E aç. Atılmıyor ki.
Üstünde basılı tut. Eline başka bir şey al. Havucun üstünde basılı tut.
Al.
Hani?
Geldi arkanda. Al. Hadi gidelim. Köylü gel sana. Bir vurayım.
Aha maden. Bakayım.
Ben şu köylüyü vurayım.
Vurma la.
Vurdum. Suya düş.
Köyün başkanı seni öldürecek.
Köyün başkanı diyor.
Köyden kovuyorum seni. Hadi bay, köyün başkanı benim. Gel lan.
Şimdi gel senin o dediğin köyün başkanı. Teslim ol yoksa vururum.
Elimde ne vardı ya? Ben köyün başkanı sıkmasana salak.
Sen bana bir daha karışacağını.
Alo deştik.
Hadi destek gel.
<laughs>
Lan buraya kim araba yaptı? Araba mı bu?
Araba değil o.
Ay sandım araba.
Ve arkadaşlar bay bay.